Mensupları ve mücadelecileri, Türk medyasının kıymetli temsilcileri, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, bu güzel pazar sabahında kahvaltıda bir arada bulunmak iradesini gösterdiğiniz, kamuoyuyla paylaşacağımız düşüncelerimizi açıklayacağımız basın toplantısına iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, gelecek hafta 15 Temmuz Pazar günü yapılacak olan Milliyetçi Hareket Partisi 9. Olağan İstanbul İl Kurultayı'nda Yeni İstanbul İl Yönetimi teşekkül edecektir. Oluşacak olan Yeni İstanbul İl Yönetimi 3 yıllık bir süre için görev yapacaktır. Ve bu yeni il yönetimini sıkışık bir takvim beklemektedir. Zira önümüzdeki bu 3 yıl 3 büyük seçime tanıklık edecektir. Bunlardan ilki kurultayımızın hemen ardından 1,5 yıl sonra yapılacak olan belediye seçimleridir. Onu takiben bir yıl sonra genel seçimler ve beraberinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacaktır. Kaldı ki bu olağan takvimdir ve erkene çekilmesi muhtemeldir bu takvimin. Değerli arkadaşlar, bu salonda bulunan ve bulunmayan diğer kitle olarak biz aramızda ortak bir bağ bulunan, ortak siyasal kimliğe sahip olan, aynı geminin içerisinde ortak bir siyasal kaderi paylaşan insanlarız. Ve bu ortak siyasal kaderimizi önümüzdeki 3 yıllığına yönetecek olan il başkanını ve onun yönetim kadrolarını oylayacağız. Dolayısıyla bu ortak siyasal kaderimizi teslim edeceğimiz il yönetimi rüşt ispatında bulunmuş, işinin ehli ülkücü kadrolar olmalıdır. Teşkilatın her kademesinin tozunu yutmuş, her kademesinde ter dökmüş, emek harcamış, mesai vermiş ve en önemlisi hareketin hafızasına sahip, bugüne dair sözü, yarına dair vizyonu, hedefleri olan bir kadro ve bir il başkanı olmalıdır diye düşünüyoruz.
İstanbul, Ankara'nın yani MHP Genel Merkezi'nin üstüne bugüne kadar olduğu gibi yük olmamalıdır. Aksine MHP Genel Merkezi'nin üstündeki yükü hafifleten bir il teşkilatı olmalıdır. Zira 15 milyon nüfuslu İstanbul şehrini bir Anadolu vilayetini Anadolu'daki herhangi bir il teşkilatını yönetir gibi yönetemezsiniz. Yönetilmemelidir. Aksine bir ülke büyüklüğündeki nüfusuyla İstanbul ili adeta bir genel merkezmişçesine yönetilmelidir. İstanbul iş dünyasının merkezidir. İstanbul sanat dünyasının kalbidir ve İstanbul medyanın merkezidir. Öyleyse bu imkanları en üst düzeyde, en verimli şekilde kullanabilecek olan deneyime sahip kadrolar iş başına gelmelidir bu yapılacak olan il kurultayında. Tam da bu gerekçelerle değerli arkadaşlar, İstanbul İl Başkanlığı, İngilizce bir terim kullanacağım için özür diliyorum. İstanbul İl Başkanlığı part-time yapılacak bir görev değildir. İstanbul İl Başkanlığı görevi tam gün yapılacak bir iştir. Yani mesleğinde, işinde yetkin olan, kendini ispatlamış herhangi bir partili arkadaşımız İstanbul İl Teşkilatı'nı yönetmeye soyunuyorsa şayet 24 saatini bu işe vakfedebilecekse bu işi yapmalıdır. Yoksa tüm gün işinde, mesleğinde, görevinde olup da günün olanca yorgunluğuyla mesai çıkışı, iş bitimi, haftanın 2-3 günü, onda da 2-3 saatini ile ayırarak il başkanlığı görevini yaptığını ya da yapacağını zanneden birileri olmamalıdır. Aksine bugüne değil, gençliğini, her günün 24 saatini vakfeden, bundan sonra da vakfetme azim ve kararlılığında olan ülkücü kadrolar İstanbul İl Yönetimine talip olmalıdır. Tam da bu gerekçelerle yapılacak olan işler ortadadır. Bu işlerden bir tanesi MHP'nin toplumun her kademesinde temsil edilebilme kabiliyetine sahip olması. Partimizin kendisi bu yeterliliğe sahiptir zira Türkiye bir Milliyetçi Hareket Partisi, bir Türkiye ortalamasıdır. Bundan muradım şudur. Her gelir düzeyi grubuna ait insanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nde vardır. Her fikir, dünya görüşüne sahip insanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nde vardır. Farklı inanç gruplarına ait insanlar MHP'de vardır. Milliyet sorunu taşımadan her etnik gruba ait insanlar vardır. Ve farklı, değişik yaşam tarzlarına sahip insanlar Türk toplumunda MHP'de vardır. Yani MHP Bir cemaat değil, bir cemiyettir ve bir Türkiye ortalamasıdır. Öyleyse toplumun bu değişik her katmanında MHP'yi temsil edebilecek yeterliliğe, donanıma sahip kadrolar iş başında olmalı yapılacak olan kurultayda. Çok değerli dava arkadaşlarım, bu tespitten hareketle önümüzdeki pazar 15 Temmuz tarihinde yapılacak olan Milliyetçi Hareket Partisi 9. Olağan İl Kurultayı'nda İstanbul İl Başkanlığı'na aday olduğumu huzurunuzda paylaşmaktan kıvanç duyuyorum. Bu kararı sizlerin huzurunda kamuoyuyla paylaşmanın heyecanı ve mutluluğuyla ilk kurultayından çıkacak olan sonucun ortak siyasal kaderimiz için en hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili dava arkadaşlar, bizim tasarladığımız İstanbul İl Örgütü sadece İstanbul vilayetinin idari, yönetsel kademelerine talip olan bir il teşkilatı olmayacaktır. Yerel yönetimlere, belediyeciliğe dönük kazanım hedefli projelerimiz olduğu gibi sosyal sorumluluk projelerimiz de vardır. Bunlar arasında benim en çok önem verdiğim İstanbul halkını hedefleyen bu sosyal sorumluluk projeleri arasında İstanbul'da yaşayan nüfusun sadece İstanbul'da yaşamakta kalmayıp İstanbul'u yaşaması da vardır. Bundan muradım şudur: Anadolu'dan göçüp gelen nüfusun, ki içinde ben de dahil olmak üzere bu salondaki birçok arkadaşımız aynı durumdadır. Anadolu'dan göçüp gelmiş nüfusun mensubu belki de kendileri İstanbul doğumlu değildir. Gelirken geldiği kasabayı, köyü, ilçeyi İstanbul'a getirmemesi. İstanbul şehrine geldiyse burada İstanbul yaşaması vardır. Artık geldiği yerden daha çok ömrünün daha uzun yıllarını İstanbul'da yaşayan nüfusun sorulduğunda ben İstanbulluyum diyebilmesi lazım. Bunu becerebilmeliyiz. Bir dünya metropolünde yaşıyorsak kentli olabilmeyi, Özümseyebilmeliyiz. Zira milliyetçilik ideolojisi bir kentli düşüncesidir. 15 milyon nüfuslu İstanbul'da sorulduğunda ben İstanbulluyum diyenlerin nüfusu ne yazık ki sadece 2 milyondur. 15 milyonluk şehirde 2 milyon. Düşünebiliyor musunuz? Bir Türk kültürünün ve Türk medeniyetinin baş şehri olan İstanbul'da 15 milyon nüfusun içerisinde sadece 2 milyon insan ben İstanbulluyum diyebiliyor. Bizler kendimizi söylemiyorsak en azından çocuklarımıza ben İstanbulluyum diyebilme kültürünü aşılamalıyız. Bunu becerirsek 15 milyonun tamamına ben İstanbulluyum dedirtebilirsek kısa vadede partimiz bundan belki kazançlı çıkmayabilir. Fakat uzun vadede Türk milliyetçiliği siyaseti ve düşüncesi bundan kazançlı çıkacaktır. Zira şehirleşme, kentlilik, milliyetçiliğin dinamosudur, motor gücüdür. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir başka hususa geçmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayraktarlığını yaptığı Türk milliyetçiliği düşüncesi, Türk milliyetçiliği fikriyatı vatan topraklarında boy göstermeye başladığından bu yana hep sıcak çatışmaların içinde olmuştur. Hatırlayınız, yine bir aydın hareketi, bir aydınlanma hareketi olarak doğmuştur İstanbul'da. Tanzimat döneminden bu yana içine Birinci Dünya Harbi'ni de katan alan sıcak çatışmalar içinde olmuştur. Takiben Misak-ı Milli Kurtuluş Savaşı. Türkiye Cumhuriyeti Milli Devleti'ni kuran dünya görüşüdür, felsefedir. Siyaset alanında bu fikriyatı temsil eden Milliyetçi Hareket Partisi ne acıdır ki geçen yılların sonucunda elde ettiğimiz tespitle birçok kez operasyonlara maruz kalmıştır. Operasyonlara tabi tutulmuştur ya da daha farklısı bunun beraberinde MHP üzerinden operasyonlar yapılmıştır. MHP'nin tabi tutulduğu, maruz kaldığı operasyonlardan en tazesi, en hatırımızda kalanı, en son olanı henüz daha geçen 12 Haziran seçimlerinde yaşatılanlardır. 12 Haziran seçim kampanyası döneminde MHP'ye yaşatılanlar tabi tutulduğumuz operasyonların en canlı örneğidir. MHP üzerinden yapılan operasyonlara en taze örnek ise gazeteci Hrant Dink'in bir siyasal cinayete kurban gitmesidir.
Kıymetli ülküdaşlar, sevgili parti arkadaşlar, Hrant Dink'in siyasal maksatlı olarak katledilmesinin faydası, yararı kime olmuştur bilmiyoruz. Fakat zararı Türk milliyetçiliği siyasetine olmuştur. Hakeza bu sebeple bizler en az Dink ailesi kadar, bütün samimiyetimle söylüyorum, en az Dink ailesi kadar bu cinayetin karar vericilerinin kim olduğunu açığa çıkmasını ve bilinmesini istiyoruz. Bir diğer örnek, Hristiyanlık dininin içindeki bir mezhep olan Katolik mezhebinin dini lideri Papa II. Jean Paul'e karşı yapılan siyasal maksatlı suikast girişimi. Ne işi olabilir Papa'yla Ülkücü Hareketi, Milliyetçi Hareketi? Bu saldırının kararı Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde mi alınmıştır? Haşa. Asla ve katla. Kim bundan ne gibi siyasal sonuçlar, fayda, yarar elde etmiştir? Bilmiyoruz. Peki kime zarar dokunmuştur? Batı basınında yazıyor. Grey Wolves. Bozkurtlara, Türk milliyetçiliği siyasetine zarar dokunmuştur. Faturası bizim önümüze konmuştur. Halen daha ödemekteyiz. Kimler yaptırdı, niçin yaptırdı bilmediğimiz halde. Merhum Abdi İpekçi, bir diğer siyasal cinayete kurban giden Abdi İpekçi'nin katledilmesinin kararı Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde, MHP Genel Merkezi'nde mi alınmıştır? Ne alaka? Bunlar yasal siyasi partilerdir, silahlı propaganda örgütleri değildir ki böyle bir karar alınsın. Peki Abdi İpekçi'nin katledilmesinin faydası, yararı kime dokunmuştur? Bilmiyoruz. Peki kime zarar olmuştur? Türk milliyetçiliği siyasetine zarar olmuştur. Öyleyse değerli arkadaşlar, bize düşen, il teşkilatına, ilçe teşkilatlarına düşen operasyon yememek ve üzerimizden operasyon yaptırtmamaktır. Uyanık olmaktır. Sayın Genel Başkan'la en son yaptığım görüşmede de bu hafta içerisinde kendisi özellikle bu hususlara dikkat çekti. Partimizin yine sert saldırıların hedefi halinde olduğunu söyledi. Fitne fesata yer vermememiz gerektiğine, ihanete karşı uyanık olmamız gerektiğine dikkat çekti, uyardı ve tavsiyelerde bulundu. Şimdi bir yandan üzerimizden yapılan bu karanlık operasyonlarla Türk milliyetçiliği düşüncesi kriminal, yasaklı, günahlı, ayıplı bir siyasal düşünce haline getirilmeye çalışılırken Türk milliyetçiliği düşüncesi TUKK ilan edilirken diğer yandan milliyetçiliğin en alt basamağı olan, en ilkel hali olan, milliyetçiliğin en çağ dışı kalmış hali olan şovenizm köpürtülüyor. Özellikle Kürt şovenizmi devlet eliyle, hükümet eliyle kabartılıyor, destekleniyor, büyütülüyor. Sevgili dava arkadaşlarım, ben ve arkadaşlarım işaret ettiğim meselelerin bilincinde kadrolar olarak bu saldırılara, bu tuzaklara geçit vermeyeceğimizin, uyanık ve dikkatli olacağımızın taahhüdünde bulunuyorum. Değerli ülküdaşlarım, Türk siyasal hayatında üzerinden operasyonlar yapılan parti sadece bizim gibi ideolojik partiler değil, büyük oy yüzdelerine sahip, tek başına iktidar olabilen partiler de büyüklükleri ölçüsünde bu tip operasyonlara maruz bırakılırlar. Nitekim Adalet ve Kalkınma Partisi iktidardaki uluslararası bir operasyon yemektedir. Aslında ülkemiz AKP üzerinden bir operasyon yemektedir. Suriye'ye savaş operasyonudur bunun adı. AKP üzerinden başlatılmış bulunan bu operasyonun bizler ilk askeri kaybını düşürülen, vurulan uçağımızla ve onun içinde şehit olan iki subayımızla birlikte verdik. Taraf olmadığımız bir savaşın ilk kurbanlarını, ilk kayıplarını verdik. Bunlar askeri kayıplar. Bir de henüz yazılıp çizilmeyen, medyaya uygulanan karartma sebebiyle yazılıp çizilmeyen ekonomik kayıplar var. Suriye savaş operasyonunun ekonomik kaybı ülkemizin dumansız, bacasız sanayisi diye adlandırılan turizm sektöründe şu an yaşanmaktadır. Turizm sektöründe Akdeniz'de savaş ihtimali sebebiyle başlamış olan sıcak çatışmalardan ötürü büyük rezervasyonlar gelmeye başlamıştır. %50'ye varan rezervasyonların anlamı şudur, rezervasyon iptallerinin anlamı şudur. Henüz sıcağı sıcağına anlayamayız. Fakat bu gelir kaybının acısını sonbaharda çok daha fazla şekilde hissedeceğiz. Peki nasıl oluyor da Türkiye hükümeti kendi üzerinden bir operasyon yapıyor? Sevgili arkadaşlar, bir Dışişleri Bakanımız var. 200 yıl gecikmeli bir Dışişleri Bakanı. Zaten kendilerini Osmanlı Devleti'nin hariciye nazırı zannediyorlar. Malumunuz Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada yeni Orta Doğu'nun sahibi biziz diye söyledi. Sonra da dünkü eyaletimizin bataryalarından açılan ateşle uçağımızı düşürdü. Ve düşen uçakla birlikte kendilerinin stratejik derinlik adını verdiği politikaları şimdi Akdeniz'in derinliklerinde yatmakta. Maruz kaldığımız bu saldırının onur kırıcılığı, mahcubiyeti, utancı da Türk milleti olarak bizim üstümüze kalmaktadır. Ki bu ilk değil. Hemen öncesinde dün hatırlayınız Mavi Marmara'da yaşananlar. Orada 9 sivil Türk vatandaşı, üstelik de uluslararası sularda, İsrail sularında değil, uluslararası sularda İsrail askerlerince geminin içerisinde 9 sivil Türk askeri katledildi. Türk sivil vatandaşı katledildi. Ne yaptık karşılığında? Misliyle mukabele yapabilecekken ki bölgesel güç olan, lider ülke olan ülkeler bunu misliyle mukabele olarak yerine getirirler. Biz ne yaptık? O günden bu yana İsrail'e dönük olarak başbakandan başlayarak adeta yalvarırcasına tazminat ve özür bekliyoruz. Türk milletinin gururunu, Türklük gurur ve şuurunu taşıma becerisini gösteremeyen Sayın Başbakan'a hatırlatmak isteriz ki, zat-ı halleri Gürcistan'ın Tiflis'inde değil, Türkiye'nin Ankara'sında başbakanlık yapmaktadır. Hatırlayın, Tiflis'teki Başbakan Saakaşvili. O da, o Gürcü Başbakan da kendisinin olmayan bir savaşın tarafı olmuş, Moskova'ya savaşa tutuşmuş, ardından televizyon ekranlarında kral atını yemek zorunda kalmıştı. Ankara'daki başbakanın bu hale düşmesinin utancını Türk milleti kaldıramaz. Eğer Türklük gurur ve şuurunu şahlandıramayacaksa bölgesel güç iddialarıyla bizim gururumuzu çiğnetmesin. Başbakanlık yapacağı doğru başkent Ankara değil. Sevgili ülküdaşlarım, sevgili Milliyetçi Hareket Partililer, değerli dava arkadaşlarım, bir kahvaltı toplantısı olduğu için sözü daha fazla uzatmadan yapılacak olan kurultayda seçmenden daha önce ülküdaşlarımızın, ülkücü delegelerin oylarına talip olacağız. Bunun için yola çıkacağız. Ardından Eğer buna mazhar olursak inşallah, yapacağımız tek bir şey var. Partimiz Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin üçüncü büyük partisidir. Türkiye'nin üçüncü büyük partisini İstanbul'da birinci parti yapmak için çalışacağız. Ve bunun için ve değerli arkadaşlar, bunun için tek bir şeye ihtiyaç var. Sadece daha çok çalışmak. Ben ve arkadaşlarım bunun sözünü veriyoruz. Daha çok çalışacağız. Söz, daha çok çalışacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sayın Çatalca İlçe Başkanı sevgili Niyaz Başkan, salon hazır bulunan diğer ilçe başkanlarımız, Kartal İlçe Başkanımız sevgili Metin Özüpek, Hazırını selamlamak için lütfen sahneye geçin. Beşiktaş İlçe Başkanımız İbrahim Kayaloğlu, Üsküdar İlçe Başkanımız Halil Değişmez, Eyüp İlçe Başkanımız Halil Feyzioğlu, Sayın Adalar İlçe Başkanımız Ömer Ekşi Bey, buyurun. Sayın Zeki Çelik ve Kadıköy İlçe Başkanımız lütfen.